Pertev, e, benim sarı not defterimi gördün mü?
Hayır efendim. En son nereye koymuştunuz?
Herkes neden bu aptalca soruyu sorar bir türlü anlamam. En son nereye koyduğumu bilsem gider oradan alırım değil mi? Sana da sormama gerek kalmaz. Şömine. Şömine. Salonda bir şeyler yazıyordum. Sonra kapı çaldı ve ben gelip... Pertev. Pertev sen bir daha iyisin.
Gurur duydum efendim. Koltuklarım kabardı.
Merhaba, biz geldik.
Merhaba, park nasıldı?
Hiç her zamanki gibi kuşlar, ağaçlar, işportacılar, hiçbir değişiklik yok.
Söyle bakalım tatlım, küçük Sermet'le iyi eğlendiniz mi?
Evet evet, Elim sende oynadık, harikaydı, harikaydı.
İşte buna çok sevindim. Küçük Sermet'in babasının bizim film hakkında yapacağı eleştiri filmi göklere de çıkarabilir, yerin dibine de batırabilir. Ben bu filme tonla para döktüm. Oyuncuların, ışıkçıların, setçilerin, kameramanların, hatta o kapıdaki ihtiyar bekçinin parasını sonra nasıl öderim?
Ay, ben o ihtiyar bekçi unutmuştum.
Telefon efendim. Murat Bey. Acilen sizinle görüşmek istiyor.
Ha, herhalde seni çocuğuna dadı olarak isteyecek.
Ya kim bilir, hepimiz için hayırlısı neyse olsun.
Murat Bey? Ne? E, Murat Bey şey... Herhalde bir yanlış anlaşma olmalı. Yok, hayır. Şey hayır. Yok canım yani herhalde avukata gerek yok. Yani bunu unutsan... Bu...
Ömer Bey, senin çocuğunu taşıyan bir kadına el kaldırmazsın değil mi? Bak.
Tamam. Tamam. Sakin olmaya çalışacağım.
Vallahi buna çok sevindim Ömer Bey. Çünkü senin yaşındaki adamlarda kalp krizi riski çok fazlaymış diyorlar.
Melek Hanım, bir çocuğa nasıl el kaldırırsın?
Küçük bir çocuğa el mi kaldırdın? Allah'ım inşallah bu Sermet değil Duygu'dur.
Melek Hanım küçük Servet'e el kaldırmış. Elindeki dergiyle ona vurmuş.
Onu yere serdim. Bum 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 bum.
Duygu Duygu. Senin yardım etmene gerek yok şimdi. Ömer Bey, bir dergiyle insanı nasıl yere serebilir ki ben? Tabii ciltle özel sayısı o farklı oluyor.
Melek Hanım, senin ne yaptığından haberin var mı?
Vallahi ne bileyim Ömer Bey, bugün o kadar çok şey yaptım ki kafam karmakarışık. Tam olarak neyi soruyorsun?
Ben sana ne yapman gerektiğini söyleyeyim. Murat Bey ve oğlunu buraya eve çağıracağız ve sen de her ikisinden özür dileyeceksin.
Aa, o şımarık çocuğun önünde kendimi küçük düşürüp dizlerimin üstüne eğilip ona beni affetmesi için yalvaracak mıyım yani?
Merak etme. Suzan Hanım sana nasıl yapılacağını gösterir.
Bu olayı hediye sepetiyle çözebileceğimi hiç sanmıyorum. Kendimden bir şeyler vermeliyim.
O zaman siz bu filmi unutun.